Buyurun.
Şurada kalmıştım Haktan Bey. Şöyle bir durum oluştu. Özellikle 99 ve 2004'te NATO sürekli olarak Doğu Avrupa, yani eski Sovyetler Birliği'nin hem etki sahasına hem de Sovyetler Birliği üyesi ülkelere doğru genişledi. Bunu da ortak bir Avrupa güvenlik mimarisi, Batı kimliğinin bu bölgelerde yerleştirilmesi anlamında yapılan adımlardı. Hem Balkanlarda hem de Doğu Avrupa'da baktığımızda aslında Rusya'nın tarihsel olarak etki sahasından nasıl söyleyelim çıkartılması hedeflendi. Ta ki ne zamana kadar? 2008'de bu demin hem Zafer Bey de bahsetti. 2008 Bükreş NATO zirvesinde Gürcistan ve Ukrayna'nın NATO üyesi olabileceğinin kararı alınması sonrasında aslında işler bu noktaya geldi. Neden?
Hocam buyurun, haritamızda daha net gösterebiliriz.
Tabii.
Başkan Erdoğan'ın Pakistan'a iniş görüntülerini de canlı olarak ekranlara getirdikten sonra Ukrayna'nın yeraltı kaynakları az evvel Zafer Şahin de altını kalın kalın çizmişti. Neden Ukrayna hedefte sorusunun yanıtlarından biri elbette. Siz de değerlendirdiniz. Buyurun, görselinin de daha net açıklamalarda bulunabiliriz sanırım.
Tabii öncelikle haritamızın bu tarafında görünüyor ama NATO bu ülkelere kadar genişledi. Polonya, Slovakya, Macaristan'ı alınca aslında Ukrayna'ya kadar geldi Haktan Bey. Şimdi Ukrayna'nın elbette demin söylediğim gibi Kırım çok önemli ve aynı zamanda Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyesi olmasıyla şöyle bir durum ortaya çıkacaktı. Karadeniz üzerinde Ukrayna'nın da Kırım'da hakimiyetinin yine olduğunu düşünelim. Burada etki sahası tamamen Rusya'nın daralmış olacaktı ve şu bölgede şu an Azak Denizi'nde de en önemli deniz kuvvetlerinden biri, yani Karadeniz filosu yer alıyor. Doğru. Peki Gürcistan ve Ukrayna'nın girişiyle ne olacaktı? Karadeniz'de özellikle Amerika ve İngiltere'nin hakimiyeti ve buradan Gürcistan üzerinden de Azerbaycan'a, Kafkasya bölgesine giden etki sahası tamamen Batı ve Amerika'nın nasıl söyleyelim alanı içerisine girecekti ki bu da enerji kaynaklarının ve Karadeniz'in NATO kontrolüne geçmesi demek. Biz diğer ayağı nerede görüyoruz? Maalesef Yunanistan'ın Türkiye'yi dengeleme noktasında Amerika ile yaptığı müttefiklik ilişkisinde Girit ve özellikle yine Rum kesiminden Orta Doğu'ya çizdiği bir hat vardır. Hem enerji kaynaklarının kontrol edilmesi hem de Rusya'nın burada aslında etki sahasının itilmesi. Bu meşhur Brzezinski'nin Satranç Tahtası adlı eserinde de yazar. Rusya'yı olabildiğin kadar içeri itmek, sıkıştırmak, özellikle kendi eski etki sahası olan Balkanlar, Doğu Avrupa ve Kafkas bölgesinden tamamen çıkartmak ve enerji kaynaklarının batıya aktarılması üzerine kuruluydu. Bu kadar güvenlik algısı üzerinde ve baktığımızda bu plan yaklaşımı çerçevesinde Rusya da buna tepki vererek aslında 2014 yılında önce Kırım'ı, daha sonrasında da hatırlarsanız 2022'de de Ukrayna'da askeri harekatını başlattı.
Peki şimdi soru şu. Trump bu açıklamaları yaptı. Evet. Şimdi sosyal medyada takip etmeye çalışıyorum bu açıklamalardan sonra. Gerçeğe dönüşür mü? Şimdi Putin'le kişisel ilişkileri farklı bir boyutta olduğunu biliyoruz. Muhtemeldir de ilk ziyareti Moskova'ya gerçekleştirecek. Heyetler çalışıyor dedi. İkili ilişkilerle birlikte bu sorun çözülür mü? Yoksa Trump Bu sorunları çözeceğim diyor ama başka birçok konu var. Onları da konuşacağız. Onun gibi farklı bir gerilim sahası mı oluşturacak? Siz ümitli misiniz örneğin Trump-Putin görüşmesinde Ukrayna'daki savaşın sona ermesi noktasında?
Şimdi şunu söylemek isterim. Aslında Trump geleneksel Amerika'nın Rusya ile mücadele, özellikle Avrupa güvenlik mimarisinde çok farklı bir yaklaşım sergiliyor. Demin de söylediğim gibi Avrupa güvenlik mimarisinin tek bir elde toplanması NATO, ama bunun da liderinin güvenlik şemsiyesinin Amerika olmasıyla, özellikle dediğim gibi Kırım üzerinden gidecek bir, daha doğrusu Ukrayna üzerinden Gürcistan'a giden hat üzerinde bir Batı hegemonyasının çizilmesiydi. Fakat Trump'ın yaklaşımı bu şekilde değil. Ve bu Avrupa güvenlik mimarisi içerisinde şunu söylüyor. Ben sizi koruyorum. Bugüne kadar hep ben kendim bu maliyeti karşıladım. Fakat sıra sizde. Ve şöyle bir durum oluştu bu Ukrayna Savaşı'yla. Ukrayna Savaşı'ndan önce NATO'nun Avrupalı, yani bu Avrupa Birliği ülkeleri aslında Ukrayna'nın NATO'ya üye olmasını istemiyordu. Bir tampon bölge olarak Rusya ile aralarında kalmasını istiyordu ki ve bu gaz enerji ithalatından yana da sıkıntıları yoktu. Hatta Amerika'nın tam tersine sıkıntıları vardı. Fazla bağımlısınız bu bölgeye diye.
Doğru.
Fakat şimdi iş çok ilginç. Baktığımızda Ukrayna'nın işgaliyle beraber Avrupalı güçler ön plana çıkmaya başladı. Bu sefer bu savaşın sürdürülmesine Trump daha farklı düşünüyor. Burada tam tersi oluştu 2022'den sonra. Şimdi Trump'ın yaklaşımı şu. Avrupa güvenlik mimarisi NATO'nun Avrupa kanadındadır. Bunun güvenliğini sizin sağlamanız lazım. Ve siz hiçbiriniz %2 olan, yani gayri safi yurt içi hasılanın,
4'e çıkarmıyorsunuz. Ben 4 istiyorum diyor. Mesela Almanya bunu söylüyor.
evet %5,
Yani 4'e çıkaracaksınız hatta diyordu. Merkel'le de çok tartışıyorlardı bu noktada ilk döneminde.
Beşi
5'e, şimdi de 5'e çıkarttılar ama %2'sini karşılamayan bir ülkeler topluluğundan bahsediyoruz ki
5'i de söylemişti. Peki şimdi burada mesela hocam da bahsetti. Yani Rusya'yı ne ikna eder? Çözüm konuşuyoruz. Öncesinde de Zelenski'nin Kursk bölgesiyle bir toprak takası konuşulmuştu. Hocam da diğer analistler de o toprakların mütekabiliyet noktasında eşit olmadığını söylüyorlar.
haklı.
Yani bu bölgeler kalacak mı Rusya'da ya da şimdi Pentagon'un açıklamasında da şu var. Diyor ki artık o topraklar 2014 sınırlarına dönülmesi çok Kırım.
ama işte 2014 Kırım. Onları 2022'de işgal etti.
Yani Kırım artık gözden çıkarmış gibi görünüyor.
Kırım gitti. Bu Rusya'nın.
Bu noktalarda da nasıl bir çözüm bulunacak?
Evet.
Ve NATO'ya giriş hayal diyor,
Yok, bitti. Bitti.
Evet.
imkansız diyor. Bu Putin'i ikna eder ve karşılıklı bir anlaşmayla Ukrayna sorunu çözülür mü?
Şimdi birincisi Rusya'nın bence yaklaşımı bu şekilde, onu açıklayayım.
Buyurun.
Şu var. Diyor ki bir ara geçen sene Medvedev'de yanlış hatırlamıyorsam açıklama yapmıştı. Biz şu andaki bu Donbas bölgesi, Donetsk, bu bölgenin bir defa tampon bir bölge, özerk bir bölge olması, Kırım bizde kalacak, aynı zamanda da kesinlikle Ukrayna'nın NATO üyesi olmaması. Zaten Ukrayna NATO üyesi olursa Rusya'nın üstüne o kendisine gelecek baskı, o çevreleme politikasının daha fazla ileri atılması ve şöyle bir durum var Haktan Bey, eğer siz bir savunma örgütüyle Ya o ittifaka üye değilseniz zaten düşman statüsüne girersiniz potansiyelini. Geldiğiniz zaman iç içe gelmiş olacaksınız. Bu bir tehlike. Aynı zamanda nüfus etki sahası <laughs> anlamında da siz Rusya'yı uluslararası işler anlamında, sistem anlamında aslında jeopolitik bakımdan baktığımızda Avrupa'dan daha fazla kendi içinize doğru itmiş oluyorsunuz. Ki bence bu noktada Rusya bu kafasındaki istediği noktada alamazsa kesinlikle o barış masasına oturmaz. Yani Ukrayna kesinlikle NATO üyesi olmayacaktır. Kırım'ı vermeyeceği gibi bu bölgelerde de bir tampon bölge yaratacaktır.
Yani aslında süreci hatırlatacak olursak çok yayın yapmıştık. Bu bölgelerde bir seçim süreci başlamıştı aslında bu bölgelerin bağımsızlığı ve sonra meşhur o imzalarla birlikte süreç başlamıştı. Bu bölgelerin temsilcilerinin nasıl bir süreç devam edecek takip edeceğiz. Ama Trump buyurun.
İki şey daha eklemek isterim.
Buyurun, buyurun.
Birincisi Kursk'la ilgili. Ukrayna, Zelenski hangi akılla yaptı bilmiyorum ama Kursk aslında askeri ve kahramanlık tarihi açısından çok önemlidir Rusya için.
Tank savaşı meşhur.
Tank savaşının meşhur olduğu, dünyanın en büyük tank savaşının olduğu yer ve Almanya'nın belki de ilk yenilip Rusya'nın daha sonrasında Berlin'e yürüdüğü yolun aslında ana noktasıdır. Bu noktada bence tarihsel bir hata yaptıklarını düşünüyorum. İkincisi şöyle, Trump'ın yapacağı barış anlaşmasının bir noktası var. Evet, Amerika adına yapıyor ama aslında Batı'nın liderliği adına yapıyor. Siz bunu nasıl oturacaksınız? Batı hegemonyasının sarsılacak bir şekilde bir yapacaksınız bu barış anlaşmasını, yoksa her iki tarafın yenilmediği mi? Ben şu şekilde düşünüyorum. Özellikle Avrupalı müttefiklerini de, yani Batı'nın Avrupa ayağını da göz ardı etmeyerek Rusya'nın da yenilmediği, NATO'nun da Amerika'nın da yenilmedi ama Rusya'nın kaybettiği bir barış anlaşmasıyla sonuçlanacaktır. Çünkü şundan dolayı söylüyorum Haktan Bey, eğer Batı burada yenildiği algısı verilirse, demin bahsettik, Çin'in meydan okuması daha fazla olacaktır, cesareti daha fazla olacaktır. Tayvan'la ilgili belki şunu söyleme potansiyelini taşıyacaktır. Ben de Tayvan'ım, benim kendi toprağım, ben burayı işgal edersem ne olsa Trump gelecek, benle de bir anlaşma yapacak. Veyahut da Kore içerisinde Kuzey Kore,
Doğru, Trump gelir gelmez zaten Xi Jinping'e övgüler düzüp bizim desteklediğimiz tek Çin politikası deyip bir kez daha altını çizmişti. Tek Çin'de Çin'in Tayvan'ı alması, yani kontrol etmesi gibi, yani Çin de o zaman bunu
Alması tabii tabii. Şehri olacak, vilayeti olacak neyse.
Kuzey Kore,
söyleyebilir.
Yani Hong Kong'un Çin'e iltihakı gibi olacak yani. Doğru. Amerika bunu kabul etti. 1970'lerde kabul etti hem de.
Bu arada şunu da söylemek lazım.
Trump da gelir gelmez. Buyurun.
Bu Almanya'nın, Fransa'nın karşı çıkma sebebi onlar Ukrayna'yı çok önemli 20'ye yakın maden için tedarikçi olarak kullanıyorlar. Yani Avrupa ekonomisi için Ukrayna sadece doğalgaz değil.
Doğru. İşte o maden görüntüsü de geldi.
Yani burada Avrupa'da Amerika Birleşik Devletleri'nden büyük bir gol yemenin endişesini yaşıyor.
nadir toprak.
Zaten son 2-3 yılı o golü çıkartmaya çalışarak geçirdiler. Bu anlaşma da yine onlar açısından bir hüsran olabilir.
Evet, Avrupa güvenlik şemsiyesi anlamında da çok problem yaşayacaklar. Zaten Avrupa Birliği'nin baktığımızda komisyonunun savunma ve havacılık Sözcüsü de bir an projeler hazırlamaya başlamış ki çünkü Trump'ın gelişiyle beraber biliyorlar şunu, bu güvenlik şemsiyesinde büyük bir çatırdama olacak. Şu da
Çatırdama daha hafif bir kelime hocam. Ben daha Grönland'ı alacağım diyor Danimarka'dan.
yani
Tamamen bir yırtılma diyelim yani o konuda.
Çökecek yani.
şu noktada ama Ukrayna üzerindeki yapacağı barış anlaşmasının Batı hegemonyasının yanında Amerika'ya şöyle bir durumu var. Baktığımızda Tayvan, Filipinler, Avustralya, Japonya, bunlar Yeni Zelanda hepsi güvenlik şemsiyesi olarak Amerika'yı tercih etmiş durumdalar Haktan Bey. Sizin bu bölgede, yani daha doğrusu Avrupa'da Ukrayna güvenliğinde yapacağınız anlaşmada sizin bu güvenlik sağlama rızasında da çok büyük problemler yaratabilir. Trump'ın bu yüzden atacağı adımlarda bir, uluslararası sistemde Batı ve Amerika'nın hegemonyasının nasıl devam edeceği, ikincisi de Amerika'nın güvenlik şemsiyesi noktasında diğer ülkelere olacak desteğindeki güvenin sarsılması ki bu durumda o zaman Japonya başta olmak üzere belki Avrupalı güçler çok farklı denge arayışlarına girecektir.
Peki.
Amerika'ya yarardan çok zarar mı olur? Onu da zamanla göreceğiz.
Göreceğiz ama bu anlamda Trump üzerinden okumaya devam edersek bazı görüntüler var. O görüntüleri de ekranlara getirmesini isteyeceğim arkadaşlarım. Ürdün Kralı Abdullah'ın düştüğü durum.
Evet. Ezildi, resmen ezildi.
Yani bu görüntü ekranlara gelecek çünkü Gazze ile ilgili açıklamalar içerisinde sıklıkla Ürdün'e referans veriyordu. Orta Doğu'ya barışı getirecek biri ortaya çıktı dedi Ürdün Kralı. Amerika'nın liderliğine ihtiyaç var dedi. Mısırlıların görüşlerini bekleyelim dedi. Görüntüler çok çarpıcı aslında. O bir beden dili uzmanının belki biraz yorumlaması gereken durumlar. Özellikle son cümlesi, kullandığı kelimeler Trump için çok çarpıcı. İşte o görüntüler de ekranlara yansıyor. Cevap veremediği anlar, az önce siz söylediniz galiba, Amerika'nın üzerine hegemonik bir güç oluşturduğu ülkelerin liderlerinin durumu, Kral Abdullah'ın durumu. Hemen o
Ve basın toplantısı da yapamadılar.
yapamadı.
Bindi arabaya gitti.
Mısır'a atıfta bulundu. Mısır da hızla bunu kabul edilemez olduğunu belirtti. Görüntü ekranlarda ama o hemen mesajlara bir kez daha dönebilirsek konuklarımın da yorumunu alacağım. Bu çok çarpıcı bir görüntüydü. Tarihe not düşülen anlardan biri. Satın almayacağız, orayı devralacağız dedi Trump. Oteller ve birçok yer inşa edeceğiz. Ürdün ve Mısır'la anlaşacağız. Filistinlerin başka çareleri yok. Hamas rehinleri cumartesiye kadar bırakmazsa ateşkes bitecek. Yoksa yoğun çatışmalara geri döneriz. Trump'ın vizyonu devrim niteliğinde dedi. Üç isimin görüntüsü, Netanyahu'yu ağırladığı anlar. Hocam hemen sizin yanınızda o sandalyesini mizansen tabii ittiği an ve Kral Abdullah'ın düştüğü durum. Kısa kısa yorum alayım. Zafer Şahin, ne dersiniz? Gördünüz elbette görüntüleri.
Ya şimdi ülkeler ve liderleri üzerine çok kırıcı söylemlerde bulunmamak lazım ama yani işte Kral Abdullah diyorsun, hani sıfatı çok iyi.
Çok çarpıcı. Hocam buyurun.
Adeta masalsı bir karakter gibi, değil mi? Kral Abdullah hani şöyle baktığında. Ama dediğin gibi oradaki vücut dili, ABD Başkanı'nın emperyal söylemleri karşısında lütfen ve ezilerek kurduğu cümleler utanç verici. Açıkçası utanç verici.
Yani söylediği, önerdiği şey de Gazze'lileri Ürdün'e göndermekten bahsediyor.
Yani bu arada şöyle enteresan bir şey.
Gazze'yi buyurun.
Tabii çok fazla bilgi akışı var ve manipülatif haberler de çok. Al Arabiya'nın geçtiği bir haber var. Mısır Gazze'yi yeniden inşa etme planının bölge sakinlerinin düzenli tahliyesi için alan tahsis etmeyi de içereceğini açıkladı.
Heh, kabul etti ya.
Yani
Amerika'nın talimatına evet dedi.
sanki kabul etmiş gibi ben böyle algıladım.
Evet.
Siz de mi öyle algıladınız hocam?
Öyle anlaşılıyor. Okuduğunuz şeyden o anlaşılıyor.
İsterseniz bir daha okuyayım.
Buyurun.
Al Arabiya'nın haberi. Mısır Gazze'yi yeniden inşa etme planının bölge sakinlerinin düzenli tahliyesi için alan tahsis etmeyi de içereceğini açıkladı. Yani Gazze'yi yeniden imar edeceğiz diyor. Ama o imarı yaparken bölge sakinlerini de düzenli tahliye edeceğiz.
Bu arada Filistinleri de göndereceğiz. Evet.
Buna da imkan tanıyacağız.
Hani şöyle baktığında sanki bir tahliye edeceğiz, yeniden imar ettiğimizde geri getireceğiz. Ama böyle bir şey çok mümkün
Yok.
Zafer Bey, oradan insanları çıkartırlarsa şunu biliyoruz.
olmayabilir.
Bir daha dönmez.
İsrail zaten işgal ettiği yerlerden nasıl çıkmıyorsa bu bölgede işgal edilmiş gibi olacak ve Filistin, Gazze'lilerin,
Ya ilk Nekbe'de bir görüntü var ya, bir yaşlı kadının bizi 3 gün için gönderdiler, 80 yıldır dönemiyoruz açıklaması var.
Evet. Evet, 3 gününe gönderdiler de 88. O çok güzeldi.
Yani o tarih öyle yazılmadı o topraklarda.
Gene böyle olacak. Yani hiçbir Filistinli bu tuzağa düşmez.
evet, tarihsel olarak yaşanmış bu gerçekleri görerek hareket etmek gerekiyor. Çok aşırı iyimserlik olur. İnsanların buradan tahliye edilip sonra yapıldıktan sonra geri getirilmesi.
İyimserlik de değil yani, bu hıyanet olur yani.
Şu da var hocam, hani Trump'ın planı uygulanmayacak, bak Mısır'ın planını uyguluyoruz. Mısır'ın planı da onunla aynı.
Aynı, aynı.
Yani bu şu demek, yani hani derler ya çocukları işte, ya işte merak etme hani iğne olacakken acıtmayacak. Bak ABD'nin planına karşı çıktık, benim kendi planım var. Senin planının içeriğine hemen hemen aynı plan.
O aynı plan. Ne aynı şey.
Ana hatlarıyla aynı plan.
Buradaki önemli noktalardan birisi de
Bir son dakika gelişmesini paylaşayım. İsrail ordusu Gazze cephesinde alarm seviyesini yükseltti. Yedek askerler orduya çağrıldı. Bir pamuk ipliğinde ateşkes diyorduk ama anladığımız kadarıyla o ateşkesin de yavaş yavaş sonuna geliyormuşuz gibi görünüyor.
Zaten İsrail'in buna uymayacağını biliyorduk biz. Yani orada işte vardı 42 gün, 42 gün işte 3'e karşı 30, 1'e karşı 30, 1'e karşı 50. Evet. Şu günde şu her gün 600 tır girecek falan. İsrail'in bunlara uymayacağını, bir yerde mızıklık yapacağını hep söyledik. Burada da söyledik. Nitekim yaptı. Tırları sokmadı, insani yardımları sokmadı, şunu yapmadı, bunu yapmadı. Bahane buluyor. Yok işte rehineler zayıflamış da bilmem ne olmuş da falan filan. Bahane bulacak. Yani orayı temizlemeyi kafasına Koymuş Siyonistler.
Trump'ın da aslında buna teşne açıklamaları.
Onun farkı yok ki Siyonistlerde, evangelikler.
Cumartesi saat vererek cehennemi yaşatırız gibi çok büyük tonda Amerikan başkanının açıklamaları var.
Evet. Ama şu var, yani o rehineleri verse bile planlanandan önce, cumartesi günden önce sayı bakımından da planlanandan önce verse bile Hamas gene bir şey bulacak, Netanyahu gene bombalayacak, gene oradan Filistinleri çıkartmak için elinden geleni yapacak. Yani Trump'ı söylettiren Netanyahu ya da İsrail. Trump kendi projesini söylemiyor, Siyonistlerin projesini dillendiriyor. Orayı İsrail orada Filistin'i bırakmayacak. Kafaya koydu. 15 aydır bunu söylüyoruz.
Trump'ın Gazze planına dair bir görselimiz var. Onu da hatırlatalım. Mısır'da aslında Ürdün Kralı Abdullah'ın bu düştüğü halden sonra hemen hızlıca bir açıklama yapmıştı. Zafer Şahin'in de atıfta bulunduğu nokta oydu. Böyle bir şey olursa biz katılmayız o toplantılara gibi çok yüksek tonda bir...
Katılmayız demişti. Ama Trump da demişti ki onlar da ikna olacak.
Evet.
Trump da onu söylemişti.
Evet. Yani ikna ederim. <laughs> Yoksa koltuk gider diyor.
Ekonomilerini mahvederim de demişti kabul etmezlerse.
Evet.
İsrail medyasına göre Trump'ın Gazze planı o akıl almaz süreç. Az önce Mısır'ın da sürece gayri ihtiyari bir destek açıklaması gibi okuduk biz o açıklamayı.
Mecbur, mecbur. Talimat.
İnşaat süreci 10 yıl sürecek, 2 trilyon dolar maliyeti olacak. Gazze tamamen boşaltılacak, binalar tamamen yıkılıp temizlenecek. Deniz kıyısında lüks oteller ve restoranlar olacak. Doğu yakasında 30 katlı konutlar yapılacak. Orta kısmında tarım alanları olacak gibi
Haktan burada ne yok biliyor musun?
Yani Dubai yapacağız.
Her şey var gözüküyor.
insan yok.
Filistinler yok.
İnsan yok burada. Yani bu planın insani bir odağı yok, noktası yok.
Filistinler yok. Filistinler yok.
Peki kardeşim kim tarım yapacak orada? Kim o lüks konutlarda oturacak? Onun bir cevabı yok.
Zengin Araplara, Arabistan, Kuveyt, Katar.
Onun bir cevabı yok. Ve burayı da diyor ben Arap ülkelerinden finanse edeceğim diyor.
Doğru.
Çayın taşıyla çayın kuşunu vuracağım diyor.
Evet öyle tabii.
Çünkü basın toplantısında şöyle bir soru yöneltildi. Amerikan vatandaşlarının vergileriyle, gazetecinin sorusu tam olarak oydu. Hı. Bunu nasıl yapacaksınız? Buna Amerikan vatandaşları ya da kanunları ne der dediğinde Zafer Şahin ifade ettiği noktayı söyledi. Bir yolunu bulacağız, başka finansörler bulacağız yaklaşımındaydı Trump. Bunu da ekranlara...
Suudi Arabistan sen 1 trilyon dolar at. Katar sen 500 milyar dolar at. Hepsine verecek. Vergi kesecek hepsine. Haraç verecek.
Burada çok önemli bir nokta var.
Buyurun, buyurun.
Şimdi aslında şunu bahsetmek gerekir. Birincisi insanların bu şekilde çıkartılması yani Birleşmiş Milletler'e göre soykırım suçuna giriyor. Zorlu bir şekilde toplu olarak götürmesi.
Tehcir.
İkincisi bir de şimdi Gazze ve Batı Şeria yani Filistin devletinin toprakları içerisinde hala hukuki olarak da bazı problemler var. Ki burada en önemli nokta Türkiye'ye düşüyor. Aslında bütün tapu kayıtları da bizde. Yani Osmanlı dönemimizde bize ait olan topraklardan bahsediyoruz. Yani Trump konuşurken Zafer Bey çok doğru bir şey söyledi. İnsan yok. İnsana dair hiçbir şey çizmiyor.
Kendisine de şunu da hatırlatmak gerekir. Şu an İsrail'deki inşaat sektöründe çok büyük bir gerileme var. Sebebi de Gazze'de çalışan Filistinlilerin aslında her gün 7 Ekim'den önce inşaat sektöründe yer almasıydı.
Daha başka bir açıklama hocalarımızla da konuştuk. İsrail özellikle benzer düşünceli olanlar için dünyanın çekim merkeziydi. Dünyadan birçok kişinin geldiği noktaydı. Tersine göç veriyor. Artık İsrail'e gelip kalmaktan ziyade İsrail'deki yaşanan bu sorunlar nedeniyle örneğin yine yedek askerler çağrılmış. Daha önce de bu tartışma yaşanmıştı. Gelmek istemiyorlar artık. Yani o Siyonizmin oyunlarına da dünyadaki Yahudilerin birçoğunun uymadığını görüyoruz tersine göçle birlikte.
Şimdi Haktan Bey, Türkiye dahil Avrupa'daki şeylerden Yahudiler gitmek istediği zaman orada elçilikleri söylüyorlar. İsrail'e gittikleri zaman uçaktan alıyorlar. Evleri hazır, bilmem neler hazır. Öyleydi ki İsrail bütün dünyadaki Yahudiler gelsin orada şey.
Doğru.
Ama şimdi dediğiniz doğru. Oraya gelenler tekrar Amerika'ya gitmeye başladılar. Güvenlikleri yok. Ekonomik refahları düştü. Her dakika savaştasınız. Her dakika bombaların içinde olan bir yerde kimse rahat değil dolayısıyla. Yani İsrail'de kendisini güvende hissetmiyor. Ancak kafasına koymuş Siyonistler ve bu Gazze'yi de ikinci aşama bakın Batı Şeria.
Buyurun.
Daha şu anda konuşmuyoruz. Batı Şeria'yı da temizleyecek. Onun kafasına koydu Siyonistler. Yani oradaki Filistin'i de temizleyecek. Onları da atacak Ürdün'e. Şimdi burada sıkıntı ne olacak? Bakın Ürdün kralı niye o kadar ezikti bir şey olaraktan? Çünkü Ürdün, İsrail 1967'den beri şeyine, fikri ne? Ürdün diye bir devlet yoktur, orası Filistin olacak diyor.
Doğru.
Biliyorsunuz şey olaraktan ve 1940
Batı Şeria ile de orayı araya göndereceğim diyor oradan.
göndereceğim diyor, hepsini atacağım diyor. 1948 savaşında, ilk savaşta Ürdün orduları girdi. Birleşmiş Milletler tarafından Filistinlilere verilmiş olan Osmanlı'nın Filistin eyaletinin Araplara verilmiş topraklarını işgal ettiler. Kudüs dahil. Ve bunun üzerine 1951'de bir Filistinli Kral bu Abdullah'ın dedesi Abdullah'ı öldürdü.
Dedi.
Şey olaraktan. 1967 savaşında İsrail çok daha fazla toprak aldı. Golan'ı aldı, Sina'yı aldı ve Şeria'yı aldı. Şeria'nın batı yakasını aldı, doğu yakasını da aldı. Bunun üzerine Filistinliler Ürdün topraklarına kaçtılar. Ürdün'de 1970'te darbe yapıyorlardı ve kral gidiyordu. Kralı İngilizler tuttu. Zaten kralın annesi İngiliz'di, karısı İngiliz'di, kral kendisi İngiliz Kraliyet Askeri Akademisi'nden mezundu. Yani İngiliz askeriydi. Hatta 1973'e kadar Ürdün'ün Genelkurmay Başkanı da İngiliz'di. Son savaşa kadar. En sonunda kovdular onu, İngiliz'di. Dolayısıyla İngilizler tuttular, Filistinliler yenildi, bütün Filistinleri kovdular Ürdün'den. Ve buna Kara Eylül dediler. Hepsini Lübnan'a gönderdiler. Dolayısıyla Ürdün bir tane bile Filistin'i alamaz.
Peki.
Ürdün'ün %40 nüfusu Filistinli.
Doğru. Hocam bir araya gidelim. Aradan sonra hem özellikle Beyaz Saray'da, o Oval Office'te Elon Musk'ın açıklamaları var. Onları ekranlara getireceğiz. Başkan Erdoğan'ın Asya turu devam ediyor demiştik. O iki durakta neler yaşandı onları konuşacağız. Bu başlıkları değerlendireceğiz. Kısa bir ara, ardından buradayız.